Arkadaşlar benim kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben şimdi bugün baklava yapacağım. Burada 6 bardak unumuz var, ölçerekten kullanacak. 2 kilo nişastamız var açmak için. 2 yumurta, 1 su bardağı sıvı yağ. Biz öbür su bardağına ölçtük, buna döktük. 2 su bardağı da su, 2 kaşık sirke, şöyle az bir çimcik tuz.
Tuz.
2 tane yumurtayı kıralım. Kameramanım.
At.
Sıvı yağı da dökelim.
Suyu da ondan vereyim.
Getir dök sirke şurada. Bir paket kabartma tozumuz var. Bu hamurumuz bir saat bekleyecek. Bir saat sonra bezileyecek.
Ondan bir döksek yeter de suyu. Az daha vereyim.
Az daha da fazla değil. Çok az. Başı essiydi ya. 2 kaşık. Yeter yeter çok. Kimmiş o? Şöyle bir çimcik tuz.
Galiba Mustafa'nın Sirke.
Getir 2 kaşık da sirke koy. Benim kameramanım da var. Elemanım da var. Allah'a şükür. Gel onu, hani onun kaşığını al da gel, ne yaptın? İçinde yok.
Kaşık elinde ya.
Yok bu değil ki.
O torbanın içinde.
Bu sirkenin. Zeynep oraya bakalım.
Ha.
Torbada mı kaldı? Olsun o zaman öyle ölç. Dök. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu da şeyi dök artık unla bile. Burada zaten 6 bardak. Ölçmeye de aslında gerek yok. Nerede alacak? Bakacak kalanı ölçeriz Zülfü.
3 oldular.
3. Yok. Şunu da dök önce. Unla bile bilsin. Az şurada al onu. Hep yiyecek herhalde o unu da daha belki de ister.
Bardağı yetiyor.
Kız ölçmene gerek yok. Şuraya 6 bardak kurban olayım. Dök.
6 bardak mı verir?
Hı hı. Şöyle bir alayım kalacak mı?
Alır alır.
Onu da alır herhalde. Dur. Karayım da. Dök onu da dök. Tam 6 bardak un aldı. Zeynep 7 bardak un oldu. Biz önceden 6 koyduk, bir de şimdi 7 bardak. Yoğuracak bu dinlenene kadar.
O una göre de değişir Nazlı yenge.
He, ununa göre değişiyor ya. Bu baklavalık un. Böreklik baklavalık. Koyalım, dur bari. Tamam Zeynep, gidebilin. Hamurumuzu yoğurduk iyice. Kulak memesi gibi. Bu bir saat bekleyecek. Bir saatte bezileyecek, bekleyecek. Onda bir saatte, yarım saatte küçük küçük açacak tabak büyüklüğünde, aynı lahmacunun büyüklüğünde açacak. Öyle bekleyecek yarım saatte. Ondan sonra açacak. Oralarını inşallah çekeceğim. Görüşürüz birazdan. Şimdi hamurumuz bir saat oldu dinlendi. Şimdi ben bunu bezileyeceğim. Çok güzel olmuş. Biz arkadaşlar 4 tepsi yapıyoruz. Hamurumuz bu değil. Şurayı da göstereyim size. İstek üzerine yapıyoruz. Bunu beziledik. Ben bir tepsi size bir tepsinin tarifini vereceğim. Burası bir tepsilik. Bak böyle sürer beklettiğiniz zaman. Çekin gider. 2-3 metre gider. Şöyle küçük küçük. Pek de ufak tutmayacağım. Normal şekilde. Ne kadar hamur iyi beklerse o kadar iyi baklavamız olur. Çok güzel olur. Bir saat beklerse açılmasına doyulmaz. Büyüklüğünü göstereyim. Şu büyüklükte. Açayım. Sen orada dur, ben bunu hep bütün bir daha göster. Önce otur şu sandalyeye al yana. Sen,
Açık dursun. Kapatmadım.
Kapat kapat. Bir tepsilik 20 tane çıktı. Biz bunları bir saat kadar dinlendireceğim. Ondan sonra açacak, tekrar bir saat daha dinlendirecek. Görüşürüz birazdan. Açakana.
Ben ondaymış. Şimdi hamurumuz bir saat oldu bekledi. Açacağım şu küçük oklayı ne yaptım? Dur onu ver bana. Daha da şu kalını. Ufak açacağım ya.
Bir gittiğimizde şu okladan bana da.
Şundan mı? Bu iyi.
Benim
He, ben bunu şeyden aldım. Japon pazarına gittiğimizde alayım sana da alayım.
var da ince, adamın elini acıtıyor.
Şöyle şu büyüklükte. Bak ne güzel açılıyor bekleyince. Şu büyüklükte böyle hep açacağım. Hepsini. Burada 2 kilo da nişastamız var. Çok aldık.
Ne nişastası?
Burada ya mısırla da olur da en iyisi buğday nişastası daha çok güzel açıyor.
Şahman. Ne buğdayı? Siyez buğdayı mı?
Siz buğdayı nerede bulayım?
Var.
Nerede?
Siyez evi var Aksaray'da.
Ya bir gün bir gidelim de bakalım.
Buğday da var, mayası da var.
Varmış gerçekten buğdayla mayasını verirlermiş.
Unu da var, sütü de var.
Hepsini bu büyüklükte açacak. Bir de açayım. Ha, şurada açık da varmış.
Ya.
Ne?
Aklına tüküreyim.
Niye yakılma tükürüyor? Bak hele canımı sıkma aldırırdım. Ama ben alınanı pek, o da çok güzel oluyor da ne bileyim kendi el baklavamız daha güzel. Kendi açtığımız.
Onlar ne baklavası?
Onlar ne bileyim, onlar da elde makine açıyor onların hamurunu. Son zaman kendileri açıyorlar biraz. Değil mi?
Bilmiyorum, görmediğim için.
He, makine açıyor, ben görüyorum şeyde. Böyle hepsini açacağız. Görüşürüz birazdan açakana. Gel gayrı. Biz şimdi hamurumuzu açıyoruz. Arkadaşlar bak kaç tepsi yaptık. Sonuncuyu da açıyoruz. Böyle gösterelim. Çok güzel açılıyor bak bu kârım.
Arkadaşlar ikimiz yapıyoruz burada. Komşum olur. 4 tepsi baklava yaptık. Hı. Kapat getir. Getir açıp şöyle. Bakın arkadaşlar böyle altından yazıyı okun.
Hangi yazı? Bunun kenarları kal.
Şöyle baklava tepsisi de mecbur böyle kesilir. Önce bunu kapat dedik ya, her tarafı kesilecek.
Hmm.
Dönder dönder hep kesecek. Kapatsın şöyle.
Ben etmiyorum kafasını.
Çeksin, düşsün, fazla olur. Siz bunu da altına döşeyecek. Üzerine arabası yine döşüyor. Hı hı.
Belki de açık olmuyor.
Ben merak etme. Şurayı kesmedik. Ben kestim mi Zülfü?
Kestirdiğinde keseceğim. İki kestin orayı işte.
Niye önceden demedin? Halleş karayı.
O dedim ya sana. Yaptığın yerden kesmedim dedim ya.
Olsun, dur o kaynar kalır. Elleme. O belli bile olmaz.
Sanayiye götüreyim kaynattırayım.
He. Bak. Belli olmaz bak. Zavallı. Şurayı kestik miydi? Kestik.
Kestim ya.
Ha iyi. O zaman şöyle. Ben modelini kesemem de.
Onu da öğreneceğiz.
Şefor, şefor.
Ayarı iyi.
Şefor, şefor.
Şimdi baklavamızı da kesiyorum. Aha yanında alıp göster. Böyle keseceğim. Aynısını kesiyorum. Böyle keseceğim.
Çek.
Dur.
Durmuyorum. Sen dur.
Al.
Al, al.
Gel Zülfü. Dur şurayı bir çekelim de biz. Ha orayı yıkayacağım.
Ben de dilemayı açarım. Bak evde sunacağım ya.
Şekeri şeker şeker.
Öyle.
He he.
He.
Şöyle şöyle. Bir.
Buraları hep topladıktan sonra dilemayla yıkarız.
Sarımsaklar da gelmez.
Arabayla dışarı çıkarırız.
Dursun geri gelmez çıkar.
Hayır.
Dur ne arıyor?
Bardak ha, getirdin mi? Yaşanma.
Su dökeceksin ya. Bir şey olmaz. Bir bardak fazla dökme getir. Dur nereye gidiyor? Yavrum nereye gidiyor? Kız su var ya orada.
Bir sen aç. Ayarla.
Ben açtın mı?
Açmadım.
E ben açmadan ne anlarım onu?
Aç, niye düğmesine basıyor ya her zaman? Dur bir ayarlayayım da. Ana.
Gel. Çekiyor.
Şekerini.
Çekiyor zaten.
He he. Şöyle 5 bardak şeker.
Konuş.
Oldu. Görünüyor.
Hı.
Şunu da yarım koyacağım. Birisi geldi herhalde gözüne. Dök. 3 oldu. Allah Allah. 4, 5. 5 de su koyacak. 5 bardak şeker, 5 bardak su.
Bir tepsiye değil mi?
He he, bir tepsiye.
Tamam.
Dök. Ha. 5 bardak da su.
Onu sen yapıp çekecekti benimkini korkuyorum şerbetini.
O su gayrı. 3, 4, şundan 5. Kaynar su koydum. Şekerlenmesin diye.
Şuraya koyayım kaynasın. Şeyi de, yağsını da hep döktük baklavalarımızın. Yağsını gösterelim.
Yarım kilosu. İki tepsi yarım kilo mu?
Hep döktük yağlarını da.
Üç tepsiye yarım kilo de.
500 gram şey koyduk, yağ koyduk.
He, iki tepsiye 500 gram koy.
Hı hı. Bir de sıvı yağ koydum bir bardakta. Şimdi biz pişirmeye gidiyoruz. Gelince görüşürük. Çek arkadaşlar, biz baklavayı pişirdik. Şimdi şiresini vereceğim. Dökeceğim. Şimdiden yiyenlere afiyetler olsun. İnşallah konuyla komşuyla yerik. Yarın bayram, Allah izin verirse bütün İslam aleminin bayramları mübarek olsun. Allah'ım tekrarına hepinizi nasip eylesin. İnşallah çoluğunuzla çocuğunuzla. Şöyle bol bol dökelim. Şiresini alsın Zülfü. Baklavamız hafif soğudu. Şiremiz de kaynar. Bunu şöyle hepsini. Sen şu öbürünü de getir.
Onu bir kaynasın getiriyor.
Böyle ayrı ayrı tencerelerde biz kaynattık. Hepsini birisine vereceğim. Heh. Getir. Sen şu limonu da al.
Ha bu da seninki kaynadı. Kepçeyi koy.
Üstünden. Şu tencere boşaldı. Şimdi benimkini de dökeyim. Bismillah.
Kapatıyorum. Bataryası az.
O zaman çok silinmedi. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar, hayırlı akşamlar. Hoşça kalınız. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.